Günümüz modern mimarisinin bir unsuru haline gelen doğal kat bahçeleri, çevreci ve bol oksijenli binalar oluşturmayı hedefliyor. Doğal kat bahçeleri, binaların zeminde işgal etmiş oldukları toprak ve yeşil alanları aynı metrekarede ve hatta daha fazla olacak şekilde konutların, iş yerlerinin iç mekanlarından balkonlarına doğru açılan bahçeler olarak katmayı planlıyor. Bu tür projelerde ciddi finansman, teknik ekip ve profesyonel uygulayıcı elemanlarla projenin başından sonuna kadar kalıcı çözümler ve doğru malzeme seçimi gerekiyor. GRASS GROUP COMPANY olarak ülkemizde gerek doğal gerekse sentetik çimden kat bahçeleri yapan ilk şirketlerdeniz. 15 yıl içerisinde sayısız projeye imza atan şirketimiz, profesyonel izolasyon sistemlerinin kullanıldığı kat bahçelerinde ve çim teraslarda profesyonel işçilik kalitesiyle sonuç odaklı, geri dönüşümsüz projeler gerçekleştirdi. Kat bahçeleri konusunda uluslararası eğitim ve sertifika sahibi olan şirketimiz, yurt dışı ve yurt içi projelerde danışmanlık ve bilirkişilik hizmetleri de vermekte. Doğal kat bahçesi projelerinde yalıtım, drenaj, eğim, planlama, malzeme seçimlerine göre bölgesel hava şartları, ışık yönleri, kullanım amaçları gibi detaylara dikkat edilmektedir. Projeler hazırlanırken tüm yukarıda saydığımız ve daha sayamadığımız koşulları göz önünde bulundurarak hazırlanmak gerekmektedir. Günümüz modern mimarisinin bir unsuru haline gelen doğal kat bahçeleri, çevreci ve bol oksijenli binalar oluşturmayı hedefler. Doğal kat bahçeleri, binaların zeminde işgal etmiş oldukları toprak ve yeşil alanları aynı metrekarede ve hatta daha fazla olacak şekilde konutların, iş yerlerinin iç mekanlarından balkonlarına doğru açılan bahçeler olarak katmayı planlıyor. Bu tür projelerde ciddi finansman, teknik ekip ve profesyonel uygulayıcı elemanlarla projenin başından sonuna kadar kalıcı çözümler ve doğru malzeme seçimi gerekiyor. GRASS GROUP COMPANY olarak ülkemizde gerek doğal gerekse sentetik çimden kat bahçeleri yapan ilk şirketlerdeniz. 15 yıl içerisinde sayısız projeye imza atan şirketimiz, profesyonel izolasyon sistemlerinin kullanıldığı kat bahçelerinde ve çim teraslarda profesyonel işçilik kalitesiyle sonuç odaklı, geri dönüşümsüz projeler gerçekleştirdi. Kat bahçeleri konusunda uluslararası eğitim ve sertifika sahibi olan şirketimiz, yurt dışı ve yurt içi projelerde danışmanlık ve bilirkişilik hizmetleri de vermekte.
Doğal kat bahçesi projelerinde yalıtım, drenaj, eğim, planlama, malzeme seçimlerine göre bölgesel hava şartları, ışık yönleri, kullanım amaçları gibi detaylara dikkat edilmeli. Projeler hazırlanırken tüm yukarıda saydığımız ve daha sayamadığımız koşulları göz önünde bulundurarak hazırlanmak gerekir. Neden GrassFoam ve balistik jel hatla doğal kat bahçesi yapıyoruz? Ona bakalım. Teras alanlarında balistik jel hat yaklaşık olarak ortalama 4 mm kalınlığında 150 derece santigratta sıcak modifiye bitümün eğim şapının üzerine uygulanmasıyla hem eğim kodunun bozulmamasını sağlar hem de en ince kılcal şap çatlaklarına kadar inerek parapetler birlikte yekpare bir su izolasyon tabakası oluşturur. Su izolasyonu yapılan teras çatıda -40 derece ile artı 80 derece aralığında kullanılabilir. Farklı sıcaklıklar ve farklı bölgeler için özel olarak formülleme yapılabilir. Yüzeye %100 yapışma sağlar. Balistik jel hat içindeki saf bitüm, harici 1/16 esnekliğe sahip olup, delinme ve deformasyon anında kendi kendini onarabilen üstün bir yalıtım malzemesidir. Balistik jel, organik kimyanın bir yan ürünüdür. Devamlı canlı kalabilen güçlü bir yalıtım malzemesi olup, yüzyıllardır eski versiyonları yalı kazıklarında ve ahşap teknelerde kullanılmıştır. Balistik jel hat, bina hareketlenmelerinden oldukça az etkilenerek devamlı esnekliğini korur. Balistik jel hat uygulaması üzerine GrassFoam 200'e 200 cm ebatlarında, isteğe göre 2,5 cm kalınlığında 110 dansite veya 2,5 cm artı 1 cm kalınlığında 110 dansite artı 30 dansite olan ısı, ses, absorbe ve drenaj özelliği olan yalıtım levhaları yerleştirilir. Bu sayede drenaj keçesi, drenaj levhası gibi malzemelerin haricen kullanılmasının önüne geçilir. Doğal kat bahçelerinde yukarıda yapmış olduğumuz su yalıtımının üzerine GrassFoam levhaları yalıtım örtüsünü korur. Doğal kat bahçesinde bu iki uygulama yapıldıktan sonra mıcır serilerek üzerine törf ve toprak eklenip bitki yetiştirilebilir hale getirilir. Su testlerinden ve bitki kökü deformasyonlarından başarıyla geçtikten sonra olası bir problem durumunda lokal açma yöntemiyle yalıtımın nerede problem çıkarttığını tabliye altından gösterebilen tek sistemdir. Grass Group Company, sentetik çim kat bahçelerinde 5 yıl işçilik ve 5 yıl malzeme garantisi verir.
Sentetik çim kat bahçesi binanın konseptine göre dizayn edilebileceği gibi standart ürün gamıyla da villa, apartman, otel, tatil köyleri, huzur evleri, sosyal tesisler, tüm ticari ve idari binaların çatılarında ve teraslarında kullanılabilir. GRASS GROUP COMPANY olarak sentetik çimle yalıtım sistemini su, ısı, ses ve absorbe birleştirerek yoğun çalışmalar ve uzun yıllar sonucunda elde ettik. Ülkemizde gerek doğal, gerekse sentetik çimden kat bahçeleri yapan ilk şirketlerdeniz. 15 yıl içerisinde sayısız projeye imza atan şirketimiz, profesyonel izolasyon sistemlerinin kullanıldığı kat bahçelerinde ve çim teraslarda profesyonel işçilik kalitesiyle sonuç odaklı, geri dönüşümsüz projeler gerçekleştirdi. Kat bahçeleri konusunda uluslararası eğitim ve sertifika sahibi olan şirketimiz, yurt dışı ve yurt içi projelerde danışmanlık ve bilirkişilik hizmetleri de vermekte. Sentetik çim kat bahçesi projelerinde yalıtım, drenaj, eğim, planlama, malzeme seçimlerine göre bölgesel hava şartları, ışık yönleri, kullanım amaçları gibi detaylara dikkat edilmeli. Projeler hazırlanırken tüm yukarıda saydığımız ve daha sayamadığımız koşulları göz önünde bulundurarak hazırlanmak gerekir. Günümüzde yapılarda yeşil alanlar ve yeşil alanların sahibi olduğu izolasyon sorunları istatistiklere göre son kullanıcının en hassas olduğu bölümler haline geldi. Bu tip proje yapan mimari ofislerin ve müteahhit firmaların proje yapıldıktan sonra karşılaşacakları problemler projede geri dönmelerine sebebiyet verip ciddi milli servet ve kariyer kayıplarına neden olabilmekte. Sentetik çim kat bahçesi projelerinde şirketimizin kullandığı tüm malzemeler kendi üretimimizdir. Balistik jel hat 150 santigrat derecede ortalama 4 mm kalınlığında uygulanır. Eksi 40 santigrat derece ile artı 80 santigrat derece aralığında kullanılabilir. Farklı sıcaklıklar ve farklı bölgeler için özel olarak formülleme yapılabilir. Yüzeye %100 yapışma sağlar. Balistik jel hat içindeki saf bitüm, harici 1/16 esnekliğe sahip olup, delinme ve deformasyon anında kendi kendini onarabilen üstün bir yalıtım malzemesidir. Grassfoam 200'e 200 cm ebatlarında, isteğe göre 2,5 santim kalınlığında 110 dansite veya 2,5 santim artı 1 santim kalınlığında 110 dansite artı 30 dansite olan, ısı, ses, absorbe ve drenaj özelliği olan yalıtım levhaları yerleştirilir.
Bu sayede drenaj keçesi, drenaj levhası gibi malzemelerin haricen kullanılmasının önüne geçilir. Grass membran binanın konseptine göre dizayn edilebileceği gibi standart ürün gamıyla da villa, apartman, otel, tatil köyleri, huzur evleri, sosyal tesisler, tüm ticari ve idari binaların çatılarında ve teraslarında kullanılabilir. Grass membran 4 metre eninde, 10 metre boyunda, sırt yüzeyi ortalama 4 milimetre modifiye bitümle kaplı, farklı doku ve hav yüksekliğinde olabilen özel bir sentetik çim halıdır. Balistik jel hatla sentetik kat bahçesi yapıyoruz. Teras alanlarında balistik jel hat yaklaşık olarak ortalama 4 milimetre kalınlığında 150 derecede sıcak modifiye bitümün eğim şapının üzerine uygulanmasıyla hem eğim kodunun bozulmamasını sağlar hem de en ince kılcal şap çatlaklarına kadar inerek parapetler birlikte yekpare bir su izolasyon tabakası oluşturur. Su izolasyonu yapılan teras çatıda -40 derece ile artı 80 derece aralığında kullanılabilir. Farklı sıcaklıklar ve farklı bölgeler için özel olarak formülleme yapılabilir. Yüzeye %100 yapışma sağlar. Balistik jel hat içindeki saf bitüm harici 1/16 esnekliğe sahip olup delinme ve deformasyon anında kendi kendini onarabilen üstün bir yalıtım malzemesidir. Balistik jel organik kimyanın bir yan ürünüdür. Devamlı canlı kalabilen güçlü bir yalıtım malzemesi olup yüzyıllardır eski versiyonları yalı kazıklarında ve ahşap teknelerde kullanılmıştır. Balistik jel hat, bina hareketlenmelerinden oldukça az etkilenerek devamlı esnekliğini korur. Balistik jel hat uygulaması üzerine Grassfoam 200'e 200 cm ebatlarında isteğe göre 2,5 santim kalınlığında 110 dansite veya 2,5 santim artı 1 santim kalınlığında 110 dansite artı 30 dansite olan ısı, ses, absorbe ve drenaj özelliği olan yalıtım levhaları yerleştirilir. Bu sayede drenaj keçesi, drenaj levhası gibi malzemelerin haricen kullanılmasının önüne geçilir. Sentetik kat bahçelerinde yukarıda yapmış olduğumuz su yalıtımının üzerine Grassfoam levhaları yalıtım örtüsünü korur. Sentetik kat bahçelerinde yukarıdaki uygulamalar yapıldıktan sonra grass membran uygulamasına geçilir. Grass membran 4 metre eninde 10 metre boyunda, sırt yüzeyi ortalama 4 milimetre modifiye bitümle kaplı, farklı doku ve hav yüksekliğinde olabilen özel bir sentetik çim halıdır.
Su testlerinden ve bitki kökü deformasyonlarından başarıyla geçtikten sonra, olası bir problem durumunda lokal açma yöntemiyle yalıtımın nerede problem çıkarttığını tabliye altından gösterebilen tek sistemdir. Grass Group Company doğal kat bahçelerinde 5 yıl işçilik ve 5 yıl malzeme garantisi verir. Şirketimiz Grass Group Company'nin sentetik çimle yalıtım sistemi, su ve ısı, ses absorbe birleştirilerek yoğun çalışmalar ve uzun yıllar sonucunda elde edilmiştir.